Anne, başkasının arabasına binmek ahmaklıktır. Hata yapan o. Sense gidip ondan özür dilememi istiyorsun.
Asaf, evleneceksiniz siz. Sen onun kocası olacaksın. İyi bir koca nasıl olur biliyor musun? İyi bir koca hata yaptığında özür diler. Hata yapan karısıysa yine o özür diler. Of ya, şuna bak. Kavga etmeyi dün bıraktınız ama zavallı kıza bağırıp çağırdın yine.
Anne, o zavallı falan değil.
Her neyse, ondan özür dilemelisin. Of ya, kim bilir zavallı kız ne düşünüyordur.
Anne, ona zavallı kız demeyi bırakır mısın?
Sen de bana karşı gelmeyi bırakır mısın lütfen? O kadar, dahası yok. Git ve özür dile.
Anne, anne,
Asaf, Asaf, anne yok. O kadar. Hadi git. Git.
Sana çiçek var.
Çiçek mi?
Evet.
Göstersene. Ay ne kadar güzel. Bekle, not da var. Bu sabah evinize geldim. Sanırım benim yüzümden bir sorun çıktı. Senin gibi güzel bir kız benim yüzümden bir sorun yaşarsa kendimi hiç affetmem. Özür dilerim Rajvir. Allah'ım ya. Ne kadar iyi bir adam. Küçücük bir mesele için özür diliyor. Bayhan'ın gözündeyse herkes kötü. Herkesten şüphe ediyor. O böyle, şu şöyle. Baksana. Ne kadar iyi bir... O iyi bir adam Bayhan.
İyi çünkü sana çiçek gönderdi.
Hayır hayır, ondan değil.
Hayır, hayır lütfen. Ben seni rahatsız etmeyeyim. Sen Bay Rajvir'i övmeye devam et. Ben gidiyorum.
Hey!
<laughs> Şuna bak. Necma bunu İmran için seçmişti. Sanırım küçük bir nişan töreni yapsak iyi olur.
Bu noktada bir şiir okumak istiyorum. Gözlerdeki duygular asla güvenilir değildir. Gözlerdeki duygular asla güvenilir değildir. Asıl parmağındaki yüzük senin duygularını gösterir. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Evet, ne düşünüyorsun?
Kesinlikle vasat altı. Her zamanki gibi.
Şiirden bahsetmiyorum, yüzüğü soruyorum.
Domates, sen beğendin mi?
<laughs> Evet.
Yüzüğü İmran'a da göster. Bakalım o beğenecek mi?
Tamam abi.
Gerek yok canım. Bu yüzüğü İmran'a kendi iradenle takıyorsun değil mi? Esas senin neyi sevip sevmediğin önemli. Her seferinde eşine sormana gerek yok. Anladın mı beni Bayhan? Çocuk değilsin. Eşler birbiri karşısında eşitse ilişki yürür.
Eşit olmak, karşısında durmak demek değildir. Eşit olmak beraber adım atmaktır. Diğer kişiyi uyarmanın yanlış bir tarafı yoktur.
Yanlış olmasıyla ilgisi yok. Küçücük meselede bile izin almakla ilgili. Bir yüzük getirmişsin, savaş çıkaracak halin yok. Sürekli sorun çıkarmak için bahane arıyorsun sen.
Domates, ona sorsan iyi olur. Daha az hata olur.
Biri hata yapmışsa hata düzeltilir. Hata yapan biri yoksa neyi düzeltecek? Sorun değil. Bazı insanlar her şeyde kusur bulup yüzüne vururlar. Bunlar etrafına negatif elektrik yayan insanlardır. Onlar sadece kendilerini zeki, diğerlerini ahmak zannederler. Her şeyden şikayet.
Yeter! Artık tartışmak yok. Yeter!
Ben tartışmıyorum teyze. Sadece Necma'ya durumu açıklıyorum.
Ben de Bayan Faruki ile tartışmıyorum anne. Domatesle konuşuyorum. Zaten bir sürü işim var. Gidiyorum.
Aynen öyle. Birbirimizle konuşmazsak tartışmak da mümkün olmaz teyze. Ben de Bayhan'la konuşmaya meraklı değilim.
Ona bir lakap buldum. Kibirli Ahmet Han. Gerçekten imparator gibi davranıyor. Benimle konuşmuyor. Kim oluyor da benimle konuşmuyor? Ben de onunla konuşmam. Ölüyor değilim burada. Sonuçta çok sessizim. Sürekli olay çıkartıyor. Konuyu kapatması gerek. Sırf insanları yargılamak için tepki veriyor. Ahmağım ben resmen. Merhaba, nasılsın Rajvir? Bak, ne kadar iyi ve anlayışlı bir insan. Nasıl olduğumu soruyor. Ve dünyada kimsenin ondan daha iyi olamayacağını düşünüyor. Ben iyiyim, sen nasılsın? Kendin gör. Kendin gör mü? Yani camdan dışarı bak. Sadece seni görmek istedim. O yüzden buraya geldim. Ne işin var burada?
Ah, senin için o kadar uzaktan geldim. Sense bana kızıyorsun. En azından aşağı gelip merhaba diyebilirsin.
Bekle. Geldiğini bana söylemedin. Yani geceleyin birinin evine haber vermeden gelmek için biraz geç değil mi? Öyle düşünmüyor musun? Haber verip gelmeliydin.
Sanırım gelmem hoşuna gitmedi. Ben sen dostumsun diye geldim. Bir dostla görüşmenin vakti olmaz. Bak ben açık ve dürüst bir adamım. Ve herkesi kendim gibi sanıyorum. Ama sanırım bir hata yaptım. Kendini kötü hissettiysen giderim.
Hayır hayır, iyi ya da kötü hissetmekle ilgisi yok. Çok özür dilerim. Bak, kabalık etmek istemedim. Ama sanırım saat çok geç. Sen de haber vermeden geldin. O yüzden biraz tuhaf oldu.
Ah, özür dilerim. Bir dahaki sefere gelmeden ararım. Sonra kahve içmeye gideriz. Tamam mı? Bir dahaki sefere.
Hı hı.
Evet, iyi geceler.
İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.